Yaz geldi. Yazın en güzel tarafı bu. Bir koleksiyoner için. Açan çiçekler, görsel şöleni. Astro çiçekleri genelde sarı oluyor biliyorsunuz. Daha önce bununla ilgili bir sürü videolar çekmiştim zaten ama bu güzellikleri sizlerin de görmenizi istedim. Cımbız ve kürdan tozlaştırma yaptığımı gösteriyor. Bakın Onzuka'da. Mesela bu çiçek dün açtı sağdaki. Ama bugün açmadı. Sadece bir gün açtı. 3 gün açtıkları arka arkaya çok nadir zaten. Bakın burada bir Fukuryu var. Pardon. Kikko, Asterias Kikko ama çok değişik bir bitki zaten. Aşı da tabii o. Fukuryu burada. O da muhtemelen yarın açacak çiçeği. Yanda da ilk hasattan elde ettiğim tohumları görebilirsiniz. Şimdi bunlar, yani bu tozlaşma işlemleri de başarılı olursa ikinci hasat olacak zaten. Burada çok büyük bir V-type'ım var. Onun da çiçeğini bekliyorum. Bakın mesela ilginç şeyler deniyorum. Bu 5 dilim, yani 5 dilim Fukuryu 5 artı 5 çiçek açtı. Şimdi onu bu V-type'la çaprazladım. İkisini birbirine çaprazladım. Yani değişik bir şeyler çıkmasını umut ediyorum. V-Type'ı da genelde diğerlerine çaprazladım. Ondan aldığım polenleri diğer bitkilerin dişi organına bıraktım. Bakalım. Bu benim çok güçlü bir anacım. Genelde çok iyi tohum üretiyor benim için. Bu da yine büyük bir astro. Gördüğünüz gibi. Yani bu şekilde yazın habercisi olarak devam ediyorlar. Şöyle hızlı bir tur atalım isterseniz. Bunlar aşıda olan bitkilerim. Aşıya merak sardığımı söylemiştim son dönemlerde. Deniyorum tabii. Son paket açılışı hatırlarsınız. Variyete kikkolar. Asteriaslar aşıda bol yavrulu mesela. Bakın. Onzukalarımın sayısı arttı. Onzukalar benim için çok özel bitkiler. Seviyorum onları. Hepsini seviyorum aslında kaktüslerin. Özellikle astroları çok seviyorum.
Yine çiçek açacak olanlar var. Bakın bu varyete geçen gün çok küçük bir çiçek açmıştı. Onu hemen tozladım ve tohum kesesi tuttu, çok küçük. Muhtemelen çok az tohum olacak. Ama sonuçta çok değerli olacak tabii. Mesela bu iki kafalının çiçekleri kırmızı diye biliyorum. Onların çiçeğini bekliyorum heyecanla. Kırmızı çiçek astrolarda nadir olan bir şey. Az önce de söyledim zaten. Bunlar da güneşi şu an maksimum seviyede alıyorlar. Evet ufaklarım. Bunları da aşıya alıp almama konusunda çok kararsızım. Bazen gitgeller yaşıyorum ama kök yapıları da oldukça sağlam ve güçlü. İçinde de çok özel türler var. İşte 5 dilim V type'lar. Süper V mesela bu 5 dilim. İşte ne bileyim Fukuryu variyete 7+7 bir de yani. Çok enteresan. Çok güzel türler. Onları aşıya alıp almama konusunda bazı endişelerim var. Bakın yine bu 3 dilimli Myriostigma tohum kesesi oluşturuyor. Bu da büyüyecek. Burada koca olanlar var. Bunlar uyuyorlar hala. Nedenini bilmiyorum. Çiçek açmadılar. Çok fazla çiçek açmaları gerekirdi şimdiye kadar ama bilmiyorum. Tam anlayamadım nedenini. Özellikle bu Fukuryu'yla buradaki Fukuryu'yu çaprazlarsam çok güzel tohumlar elde edeceğimi düşünüyorum. Yukarıda da zaten yavrularım burada güneşteler. Gayet sağlıklı bir şekilde büyümelerini sürdürüyorlar. Bakın onları çok güzel bir şekilde tam istedikleri formda güneşe yatırdım. Arkadaşlar sizi son görsel şölenle yolcu edeyim. Kaktüs sevgisi işte böyle bir şey. Çok güzel bir hobi. Hepinize şiddetle tavsiye ediyorum. Bu çiçekleri görmek, doğanın bu mucizelerine tanık olmak ve onların her bir aşamasında emeğinizin olduğunu bilmek adeta çocuklarınız gibi oluyorlar. O açıdan çok güzel bir duygu. Dilerim hepiniz bu duyguyu yaşarsınız. Son olarak şurayı da sizlere göstereyim. Biraz gölge konusu var ama evet. Çiçeklerle veda ediyoruz. Hoşça kalın. Çiçekli kalın. Sağlığınıza dikkat edin.